Gonna shoot me over two hundred dollars, man.
Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Bu videoda G T A San Andreas oyununda hile denemesi yapacağım. Elimde kabarık bir liste var arkadaşlar.
Hey, man, where the weed at? Hey there.
Bayağı bir uzun. Elimden geldiğince birçoğunu denemeye çalışacağım.
Got me nice and sirree. You know about that Hesper McKenzie?
Hepsini yapacak olursam video bayağı uzun sürecek arkadaşlar.
Yeah.
Bu yüzden tamamını denemek istemiyorum.
Later, homie.
Ama bütün hilelerin hepsini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Videonun altındaki açıklamalar kısmına yazacağım arkadaşlar.
What's up, dog? Hey, you been to that Rocco shop?
Bu arada hile nasıl girilir onu söyleyeyim hemen. G T A beşteki gibi ya da dörtteki gibi böyle herhangi bir telefondan, araçtan, aygıttan ya da bir pencereden girmiyoruz hileyi.
Let me go buy some chronic. Later.
Oyundayken direkt klavyeye yazıyoruz. Hepsi bu. Başka bir şey yapmanız gerekmiyor. İlk hileyle başlayalım arkadaşlar. Silah paketi bir demiş. Öncelikle bunu gireceğim. L X G I W Y L. Evet arkadaşlar, hile aktif edildi. Bu arada hileyi pasif yapmak için aynı hileyi tekrar girmeniz yeterli. Bunu da belirtmiş olalım. Bir bakalım hangi silahlar gelmiş. Evet, sopa var. Böyle beyzbol sopası. Tabanca var. Tüfek var, pompalı. Bu silahtan bende vardı zaten. Başka bir tüfek. Hepsini teker teker göstereyim silahların. Hızlı bir şekilde. Evet, bir tane yıldızımız yandı bu arada. Molotov kokteyli, sprey var. Evet, bu da gözlük. Gece görüş gözlüğü. Tekrar başa döndük. Evet, polisler de geldi. Bir tane polis hilesi gireceğim sanıyorum ki, yoksa bu hileleri size gösteremeyeceğim arkadaşlar. Çünkü polisler rahatlık vermeyecektir. Hemen polisten kurtulma şifresini giriyoruz. Asla aranmazsın hilesini girdim ve polis bizimle uğraşmayacak. Şimdi devam edebiliriz hileye. İkinci silah paketi var. Bunu girelim hemen. Bakalım bunda hangi silahlar var. Bunda bıçak var bu sefer sopa yerine. Daha değişik bir silah var. Kısa bir tüfek var. Çifteli gibi. Evet, bu silahı seviyorum. Dürbünlü silah var bu sefer.
Evet, bir de bu. Bununla herkese zarar verebiliyorsunuz arkadaşlar. Yakabiliyorsunuz böyle. Yana yana gidiyor. Neyse, hilemiz çok çok fazla zaman kaybetmeyelim. El bombası var bir tane. Şöyle fırlatabiliyoruz. Bunda maalesef hedef yok. İşte böyle yukarı aşağı ayarlayacaksınız. Çok fazla havaya kaldırırsanız mouse'u yukarıdan atar. Şöyle yaparsanız aşağıdan atar gibi. Bu da yangın söndürme tüpü. Yine gözlüğümüz var. Ve tekrar başa döndük. Üçüncü silah paketine bakalım. Evet, motorlu testere. Birinin üzerinde bir deneyeyim diyeceğim ama evet, şunu da deneyebiliriz.
You got scratch, huh?
Bu G T A Vice City oyununda da vardı ama dört ve beşte maalesef yok. Bu da susturuculu.
Oh, look, a gun.
Burada bazuka var arkadaşlar. Bakın hedefe de kilitleniyor. Sağ tuş yapıyorsunuz. Sağ tuş yapıyorsunuz. Önce bir yeşil işaret çıkıyor. Sonrasında kırmızı oluyor. Mouse'un sağ tuşuna bastığınızda, sol tuşa bastığınızda da evet, araya araba girmezse hedefe gidiyor. Bir sonrakinde bomba var. Bu şekilde atıyorsunuz. Sonra kumandayı açıyoruz. Kumandadan patlatıyoruz. Evet arkadaşlar, silah paketleri bunlardı. üç tane silah paketi vardı. Şimdi ise tam sağlık, zırh ve iki yüz elli bin dolar para. Bunun hilesini gireceğiz. iki yüz elli bin dolar paramız geldi. Sağlığımız, zırhımız tamdı zaten. O yüzden bir şey değişmedi arkadaşlar. Bunu göremediniz maalesef. Aranma durumunuza iki yıldız ekler demiş. Aranma durumunuzu kaldırır demiş. Arkadaşlar bunları girmeyeceğim. Hızlı bir şekilde geçiyorum. Güneşli hava demiş. Evet, bu olabilir.
Move.
Hayda, arabaya bindi hile girerken, iyi mi? Şöyle kimsenin olmadığı bir yere geçeyim. Güneşli hava, çok güneşli hava, bulutlu hava filan demiş. Ben çok güneşli havayı gireceğim. Evet, çok güneşli hava dediğimizde bu şekilde oluyor. Şöyle göstermeye çalışayım.
Hey, man, pass the blunt.
Sonrasında
Man, who told you that shit was G, dog?
hızlı saat demiş. Bunu bir deneyelim. Evet, saat çok hızlı ilerliyor arkadaşlar. Fark ettiyseniz sağ tarafta kronometre gibi işliyor adeta. Ve anında gece gündüz değişimini görebiliyoruz. Şu an hiçbir şey yapmıyorum.
Going to a hobo bar, C J?
Sadece hileyi bir kere girdim. Sanıyorum ki bir daha girdiğimde hile pasif olacaktır.
Oh, good looking, homie.
Gündüz olmasını bekleyeceğim.
Hey, C J, I hate your bitch.
Evet, hileyi tekrar girdiğimde hile kapatıldı diye sol üstte yazdı zaten. Saatte durdu arkadaşlar. Yani normal zamanında işlemeye devam ediyor.
If Monique find out about Boesia,
Hızlı oyun demiş, yavaş oyun demiş.
oh,
Bunlar da oyun hızlanıyor ve yavaşlıyor arkadaşlar. Yani şehirdeki herkes hızlı hareket ediyor ve yavaş hareket ediyor. Ee, bir hızlı oyun diyelim bakalım.
all this pussy is screwing my juice, man.
Evet, bakın herkes hızlı bir şekilde gitmeye başladı. Arabalar. Bunlar niye duruyor? Demek ki ışık yanıyor. Evet, bakın bunlar da geldi kırmızı ışığa, bir anda zınk diye durdular. Bakın kalkış yaptı. Bir anda kalkış yaptılar. Oo, her şey çok hızlı oldu hakikaten ya. Neyse, devam edelim hilemize. Herkes birbirine saldırır. Herkes size saldırır. Herkes silahlı. Böyle hileler var arkadaşlar. Bunları girdiğim zaman biraz beklemem lazım. İnsanlar öyle yapıyor mu yapmıyor mu diye. Ben daha çok karakterin üzerinde değişiklik gösterecek hileleri yapmak istiyorum. Biz aynı grupta değil miyiz? Yani niye ateş ediyorsun bana? Devam ediyorum. Ee, mega yumruk demiş. Bunu denemek istiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bir yumruğumuzu çıkaralım ortaya.
Come on, asshole, then fight. That's cool. You should back down and run away. You bitch.
Hani kodumu oturtururum diyorlar ya arkadaşlar. İşte böyle bir şey.
You should run away.
Şimdi arkadaşlar devam ediyorum hilelere. Asla acıkmazsınız var. İsyan var. Adrenalin mod. Sonsuz silah. Araba sürerken ateş edebilme. Evet, bunu bir deneyebiliriz. Hemen bir arabaya ihtiyacımız var. Şuna binelim.
Give me your whip, fool.
Evet arkadaşlar, hileyi girdim. Bakın C J arabanın dışına çıkıyor adeta. Bir tane de hedef belirdi. Ekranın ortasında. Bu şekilde sanki G T A beşte oynuyormuş gibi ateş edebiliyoruz. Madem hileyle böyle bir şey mümkün, bu oyunun orijinalinde neden böyle bir şey yok? Ya da var, benim mi haberim yok bilemiyorum. Ama bütün görevleri bitirdim. Oyunu bitirdikten sonra her şeyin açılmış olması lazım. Yani açılması gereken bir durum varsa açılmış olması lazım. Bu şekilde her yere ateş edebiliyorsunuz arkadaşlar. Hile ile mümkün. Aslında güzel de bir özellik. Evet, bir bakalım listemize başka neler var. Sonsuz silah demiş. Bunu girebiliriz. Bir arabadan inelim. Dışarıda yapalım bu işi. Evet, artık silahımız hiç bitmeyecek. Arada küçük bir durma yaptı. Sonrasında devam etti. Sanki şarjörü değiştirmiş gibi hiç boşluk vermedi. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Tüm silahları rahat kullanabilme, tüm araçların seviyesini en tepeye çıkarır. Helikopter verir demiş.
Hurry up now. I saw Lil Lil about.
Hakikaten helikopter verdi yani. Hem de askeri helikopter. Ateş de edebiliyoruz bundan. Silahlı. Ama buradan kalkış yapabilecek miyiz? Maalesef pervane takıldığı için bizim farklı bir yerde bu hileyi yapmamız lazım. Yani boş bir yerde arkadaşlar. Bir deneyelim bakalım. Buradan havalanacak mı? Maalesef. Bu ne şanssızlıktır ya. Her yerde bir direk var. Şöyle yapalım. Şimdi de olmasını da göreyim. Şimdi trene denk geldi, iyi mi?
I do a lot of wild shit.
Kara bahtım kör talihim.
I'll do anything for money.
Evet arkadaşlar, helikopterde bu şekilde. A T V demiş. Hemen onun şifresini girelim.
Evet, bu da tanker arkadaşlar. Bakalım patlatabiliyor muyuz? Bir deneyelim. Evet, patlıyor. Yani alev aldı en azından. Şimdi de patladı. Şimdi dozer var arkadaşlar. Bunların hepsi zaten oyunda olan, hatta görevlerde kullandığımız araçlar, silahlar, aletler neyse hile ile bir anda olduğunuz yerde sahip olabiliyorsunuz. Hepsi bu. Sonrasında planör demiş. Ona bakacağım. Evet, buradan kalkış yapamayacağız belli ki. Çok fazla direk var. Bir de oyalanmayalım. Planörü görmüş olduk ne de olsa. Amerikan traktörü demiş arkadaşlar. Hemen şifremizi giriyoruz. Bu da namı diğer Amerikan traktörü. Dev tekerlekli araçlar. Şimdi ise herkesin çok bildiği jetpack arkadaşlar. Bunu görevde de kullanmıştık hatırlarsanız. Devam ediyorum arkadaşlar. Rancher verir demiş. Neyse artık bilmiyorum. Bakacağız, hep birlikte göreceğiz. Evet, bildiğimiz Jeep. Her aracı da tek tek denemeyelim değil mi? Hileyle alabildik diye. Yarış arabası demiş. Hemen onun şifresini girelim bakalım. Hakikaten yarış arabası yani. İçi bayağı demirli, dışı reklam dolu. Farklı bir tane daha kod var. Buna da yarış arabası verir demiş. Belki başka bir yarış arabasıdır. Bunun da hemen hile kodunu girelim. Evet, arabanın aynısı sanırım. Yo, biraz farklı sanki ya. Farklı. Yine böyle dışında filan reklam, numara vesaire var ama evet, aynısı değil. Bu araba başka bir araba.
Farklı bir tane daha hile gireceğim arkadaşlar. Romero verir yazıyor. Artık neyse göreceğiz hep birlikte. Bu bildiğin cenaze arabası. Yani ecnebilerdeki cenaze arabası arkadaşlar. Bize biliyorsunuz bayağı kamyon gibi. Onlar da station wagon bir araba. Arkasında zaten tabut var. Buradan gözükmüyor. Ama buradan gözüküyor. Bakın buradan gözükmüyor. İçi boş. Ama buradan gözüküyor. Demek ki şu açıdan görsel koymayı unutmuş arkadaşlar. Bu açıdan koysak yeter demişler. Bir altında limuzin var. Ona bakalım. Evet, bildiğimiz klasik beyaz limuzin. Sonrasında çöp kamyonu var arkadaşlar. Çöp kamyonumuz da bu şekilde. Artık binmeyeyim ben bu araçlara. Gerçekten yani in bin araç denemesi yapmıyoruz. Sonuçta hile denemesi yapıyoruz. Şöyle arkamda görebilirsiniz. Limuzin, cenaze arabası, golf arabası yazıyor. Ona bakalım. Golf arabası da bu arkadaşlar. Etraftaki tüm arabalar patlar. Evet, birazcık uzaklaşalım. Madem etraftaki tüm arabalar patlayacak. Gerçi ölümsüzlük şifresi de girebilirdik ama şimdi lisede nerede bilemiyorum. Bir patlasın bakalım etraftaki tüm arabalar. Bu şekilde hepsi patladı ve kopan bir parça bana geldi. Sonra da buz gibi eriyip kayboldu arkadaşlar. Enteresan. Yerin dibine girdi resmen. Görünmez araba demiş. Sanıyorum bu araba görünmez hale gelecektir diye düşünüyorum. Bakacağız, hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, aynen dediğim gibi oldu. Arabanın kendisi gitti, tekerlekleri kaldı. Bu şekilde görünmez bir araba. Sadece bizimki değil, diğer arabalar da o şekilde oldu.
What the fuck's name are you doing?
Listeden devam ediyorum arkadaşlar. Tüm ışıklar yeşil olur. Sinirli sürücüler, tüm araçlar pembe olur demiş. Bunu bir deneyelim bakalım. Hatta tüm araçlar siyah olur da var. Ee, önce bir pembeyi deneyelim, sonra siyah yapalım. Evet, hile aktif edildi. Ama şu anki araçlar kendi renginde.
Hey, have you ever tried washing, mate?
Bundan sonra buraya gelecek araçlar aynen bunun gibi pembe olacaktır. Yani önünüzdeki araçların rengi değişmiyor arkadaşlar.
How's it hanging low?
Sonrasında gelen araçların hepsi pembe oluyor.
Same old, same old.
Bakın bunlar hep yeni geldi. Artık her yerde pembe araçlardan var. Bir de siyah olan kodu deneyeceğim. Nereye gidiyorsun ya? Şu arabayı bir ver bakalım. Sen biraz gez dolaş hadi. Bak diğer kapıdan bindim. Vurmadan indirdim seni aşağı. Daha ne istiyorsun?
Şimdi diğer kodu giriyorum arkadaşlar. Siyah olanı gireceğim. Evet, siyah olan kodu da girdik sonunda. Tabii ki de buradaki araçlar pembe ama bundan sonraki araçların hepsi siyah olacak. Yerimizi değiştirelim hemen. Bakın arkadaşlar, siyah bir araç.
Ah, man, thanks for that.
Şehirdeki pembe araba bir tek bende şu an. Geri kalanların hepsi siyah. Keşke bunu tam tersi yapsaydım. Bende siyah olurdu, diğerleri pembe olurdu. Neyse. Botlar uçmaya başlar. Şişkoluk, maksimum kas. Evet, şişkoluk ve maksimum kası deneyeceğim. Öncesinde şişkoluk deneyelim. Bu nedir ya? Gerçekten Çatlak Profesör gibi oldu ya. Böyle bir film vardı arkadaşlar. Bilmiyorum hatırlar mısınız? Çatlak Profesör diye, yani Türkçe adı bu. Eddie Murphy'nin filmiydi. Yani Space'e bassam ne olacak? Gidemiyor ki. Hemen bir de bunun tam zıttını deneyeceğim arkadaşlar. Yani maksimum kas. Evet, G T A San Andreas'ta C J ile birlikte spor salonuna gidip spor yaptığınızda elde edebileceğiniz maksimum kas bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kollar, vücut, yani her şey yerli yerinde. Deltoidler, adonisler, bisepsler, trisepsler, aklınıza ne geliyorsa hepsi var. Tabii ki koşması biraz yavaşlamış. Neden? Yani çok kaslı insan zaten böyle biraz esnek olamıyor. Bu bir gerçek. Her ne kadar güçlü olsa da. Vurunca bir şey değişecek mi bakalım ya.
You bitch.
Sadece biraz daha kaslı vuruyoruz galiba. Pek de bir değişiklik olmadı yani. Birkaç yumrukta indirmedi. Çevredeki herkes Elvis olur. Yani Elvis Presley tarzında insanlar göreceksiniz. Gerek imajı, saçı, gerekse kıyafetleri. Hilemizi girdik. Şimdi sadece dolaşmak kalıyor arkadaşlar. Şehirde biraz gezdiğimizde sanıyorum ki işte burada bir tane Elvis imajlı bir arkadaş. Tabi bazı karakterler değişmiyor. Mesela polis, şuradaki kaçakçı, bizim çete elemanları ama yine de aralarda görmek mümkün.
Quality shit right here.
Bir sonraki hilemiz herkes mayoları ile dolaşmaya başlar ve güneşlenir demiş. Yazalım. Evet, biz dahil herkes mayolarıyla dolaşmaya başlayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bizden başka herkes diye düşünmüştüm ama C J de bu işin içine girmiş. Gördüğünüz gibi adam havlusunu koymuş, yere uzanmış, gözlüğünü de takmış, güneşleniyor. Yani sahil kenarında olan kişileri, insanları şehrin her tarafına getiriyor bu hile. Normalde bunlar plaj kenarlarında olacak karakterler ama gelmiş buraya köprünün üstüne havluyu atmış gördüğünüz gibi.
You looked at a mirror lately?
Evet arkadaşlar, ninja kılıcı ile devam ediyorum. Gördüğünüz gibi ninja kılıcı var elinde. Bununla ilgili bir tane görev yapmıştık hatırlarsanız. Gemide bir adam vardı, bunu aklamaya gitmiştik ve o bize ninja kılıcı vermişti. Karşılıklı savaşmıştık, dövüşmüştük. Bu nedir ya?
I warn you, I don't give a fuck.
Bende var diye herkese ninja kılıcı mı var şimdi?
That's very kind of you.
Demek ki sadece bizde değil başkalarında da oluyor arkadaşlar. Bunu görmüş olduk.
What you doing?
Her tarafta siyah takım elbiseli adamlar türedi.
You should back down and run away.
Bak onda da var. Evet, bu da böyle bir şey. Trafikteki araçların hepsi ucuz araçlardan, trafikteki araçların hepsi hızlı araçlardan diye iki tane böyle hile var arkadaşlar. Bunların ikisine girelim sırayla. Biz diğerlerine bakarken bunları da şehrin içinde görmüş oluruz. İkisi aynı anda çalışıyor mu bilmiyorum. Sırayla girelim. Evet, önce ucuz araçlardan olan hileyi girdim. Yani kırsal alanlardaki araçları göreceğiz.
Did somebody just
Modern değil de. Tabii birazcık yer değiştirmemiz lazım. Yani yeni araçların gelmesi lazım. Ya da şunlardan mı bahsediyor? Klasik araçlardan da bahsediyor olabilir. Evet, bir diğer hilemizi de girelim biz. Trafikteki araçların hepsi hızlı araçlardan. Evet, bakın.
Hey, I gotta meet some very important record people.
Spor bir araba.
So what? It's just a gap.
Arkamızda da aynı şekilde.
In the pen, we play strip football. Come on, man.
Ne kadar spor araba varsa hepsi buraya geldi. Normalde bu arabaları trafikte pek göremezsiniz. Nadirdir yani.
Ah, screw you.
Bu hileyle birlikte bütün araçlar böyle olmuş oldu arkadaşlar.
You drive like a little bitch.
Oo, bana taktı ya. Evet, bir sonraki hilemize bakalım hemen.
Sweating over any punk.
Araçlar uçar demiş. Hazır arabanın içindeyken bir deneyelim. Hilemiz aktif oldu.
Yo, buster.
Arabayı her zamanki gibi kullanıyorum arkadaşlar. W'ye basıyorum sadece. Ve alt ok tuşuna basıyorum havalanması için. Gördüğünüz gibi araba şu an şehrin içerisinde uçuyor. Sağ sol yukarı aşağı yön tuşları vardır, ok tuşları. Bunlarla arabayı böyle yönünü tayin edebiliyorsunuz. Şimdi havalandık ama inmesi gerçekten zor olacak bizim için. Evet, başka türlü inmenin bir yöntemi yok arkadaşlar. Bu hilede bu şekilde tıpkı bir uçak gibi arabanızı kullanabiliyorsunuz. Tüm arabaların nitrosu olur demiş arkadaşlar. Bunu da hemen deneyelim.
But he say he's taking me to Ventura.
Evet, hilemize girdik fakat C J aşağı inmiş oldu F tuşuna bastığım için. Bir deneyelim şimdi. Arabanın nitrosu oldu mu gerçekten? Şu an W'ye basıyorum. Nitro falan yok. Bir de kontrol yapalım. Evet. Kontrol tuşuna bir kez bastığımda arabanın nitrosu açıldı. Yani basılı tutmuyorum. Bir kere bastım bıraktım. Nitro açık. Her W'ye bastığımda artık nitro ile gidiyorum arkadaşlar. Bir kere aktif ediyorsunuz ve sonrasında sürekli kullanıyorsunuz. Evet, polise birazcık sürtünce hemen yıldız yandı. Maalesef. Evet, nitronun bir süresi var. Sınırsız değil. Gördüğünüz gibi şu an bitti. Alevler azaldı iyice. Başka bir araca binersek bakalım durum ne olacak? Onu da bir hemen test etmiş olalım. Hız yapabilmek için boş bir alana ihtiyaç vardı. Ben de buraya geldim arkadaşlar. Şimdi W'ye basıyorum ve hızlanıyorum. Sonrasında kontrol tuşuna yani C T R L'ye bir kez basıp çekiyorum. Evet, gördüğünüz gibi nitro aktif hale geldi. W'ye bastığım sürece araba nitro ile gidiyor. Bir zaman sonra artık nitro bitecektir. Az evvelki arabada olduğu gibi. W'yu bıraktığımda bakın nitro da gidiyor. W'ye bastığımda yani gaza sonuna kadar gidiyoruz. Evet, buraya kadar. Belli bir süre sonra nitro bitiyor arkadaşlar. Şimdi de mega zıplama şifresine gireceğim arkadaşlar. Evet, artık mega zıplama aktif. Normal W'ye basıp giderken Shift'e bastığımızda gördüğünüz gibi çok yüksek bir yere çıkabiliyoruz.
Normal zıplamayla çıkamayacağımız binaların üzerine çıkma imkanı veriyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama tabii düşünce sağlık seviyeniz gidiyor. Evet arkadaşlar, kum fırtınası, sonsuz sağlık, sonsuz oksijen ve paraşüt gibi daha birçok hile var. Ben elimden geldiğince içlerinden seçerek sizlere göstermeye çalıştım. Sizin de aralarında sevdiğiniz hileler varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.